Biz böyle izliyoruz ya, adamları oradan götürmüş malı, her türlü şeyi. Parayı nereden bulduklarını bilmiyoruz. Borsada manipülasyon yaparlar, bir gecede milyon dolar kazanırlar. Yetmez, adamların işte gemiler memiler her şey bunların ellerinde. Sonra da diyorlar ki ya işte zaten eskiden C H P hükümeti vardı. Bu C H P hükümeti öyle bir şey yapardı ki işte zengin bir zümre vardı. Bu zümre işte şey yapar. Arkadaş bir bakalım size. Bir bakalım size. Eşleriniz sadece son model B M W'lerle, Mercedes'lerle, Audi'lerle geziyor işte Ankara sokaklarında görüyoruz. Kendisinin artık markasını bilmiyoruz yani. Bir devlet memurundan bahsediyorum. En üst düzey devlet memuru kaç lira alır kardeşim? yüz elli bin lira para alsın ya. kırk milyonluk evde nasıl oturursun sen? Son model arabalara, yirmi milyonluk, on beş milyonluk arabalara nasıl binersin? Sen bu parayı on yıllık savcılık sürecinde nasıl kazandın? Kimse sormaz mı? Bu villalarda kimler oturuyor? Lan dersin ki yani hakikaten bu Ankara'da deniz var. İnanılmaz liman ticareti oluyor. Felaket bir lojistik hizmeti yapılıyor. Ya bu adamlar buradan parayı kazandı dersin değil mi? Ama yok öyle bir şey. Memur dediğin adam kırk elli milyonluk gazeteciler. Nasıl oturuyorsun sen villalarda? Polisler ya da işte şeyler, belli başlı askerler, nasıl oturuyorsunuz siz bu villalarda? Sinan Oğan denilen adam parayı nereden buldu arkadaş ya? Ne yapmış olabilir? İki makale yazdı. Ulan sen, tek akademisyen sen misin? Ya da işte onun en yakın arkadaşı A K P milletvekili Alagöz Holding. Bu paraları nereden buldunuz? Alagöz Holding, Holding oldunuz. Iğ, yani çıktın sen Allah'ın Iğdır'ından öyle bir noktaya geldin ki şu an Karadeniz'in bütün H E S projeleri, bütün maden ocakları sende ve zehirliyorsun toprağı. Toprağı zehirlerken Ankara'da çiçek böcekle mangal partileri veriyorsun. Sinan Oğan'la beraber arkadaşlık kuruyorsun. Nereye kadar dayanacak bu millet ya? Bak bu, bu, bu iş hala şunu idrak edemiyorlar. Bir gün bir açlık olduğunda artık ona ne olur biliyor musun? Bu millet öyle bir şey yapar ki bu, bu mal benim der. Bunu buradan ganimetini alır. Çöker sizin evinize. evinize. Güncel kölelik yaşıyoruz ya. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Ne oluyor? Bu paralar nereye gidiyor? Belli başlı zümreye gidiyor. Sonra biz asgari ücret konuşuyoruz. Bir gün bu paraların hepsine çökülecek. Gerçek bir iktidar geldiğinde bu paraların nasıl? Bu parayı nereden kazandın kardeşim? Bunların hepsinin hesabı sorulur. Alacaksın. Diyeceksin ki kardeşim sen bu parayı nereden kazandın? Nasıl kazandın? Yok borsadan kazandım. Oradan yok öyle yağma. Yok öyle yağma. Benim paramı kim yiyor ya? Her zaman bu sorulan soruydu. yüz seksen bin lira değil mi? üç kişi. Hani ben, annem, diyelim kardeşim. Üçümüz beraber. Kişi başı gayri safi milli hasıla iki yüz bin lira para. iki yüz bin lira. Eve giren para kaç lira? Hadi diyelim elli bin lira. yüz elli bin lira yüz elli bin lira mı kim yiyor kardeşim benim? yüz elli bin lira mı kim yiyor? Kim kim? Benim sadece buradaki evdeki, hanedeki. İşte bunlar yiyor. Bir de üzerine bunların bir muhalefeti var. Bunların da belediyeleri var. Onları var. Bunu, onlar da oradan yiyor. Bunların bir de M H P'si var. Herkes müteahhit, herkes şey, arsalar kapatılıyor, imarlar açılıyor. Bir de işin işveren kısmı da var. Namusuyla iş yapan adamların şeyi var. Fabrikatörlerden şuradan buradan bahsetmiyorum. Normal gerçekten KOBİ halinde çalışan, üreten adamlar ne yapacaklar ya? Felaket bir düzendeyiz. Nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum. Allah Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Bak.